Evet arkadaşlar, İbrahim Onda'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Boom Beach serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaynak üstlerini toplayalım. Geliştirdim arkadaşlar. Artık 9. seviye bir karargah üssüm var. Diğer şeyleri de ciddice kaldıracağım arkadaşlar. Mesela bu havan topunu bir kaldıralım. Saatliğine. Gördüğünüz gibi köy düzenim böyle arkadaşlar. Bum bum bit bum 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 bit bum bum bit bum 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 bit bum bum bit bum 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 bit. Saldırılara ne lan? Saldırılara bakalım arkadaşlar. Nereleri? Burada yengeç var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sual işareti ve 4 saat yazıyor. Ya umarım 4 saate çıkar. Aa, bir yerimizi almışlar. Bir burada sürüç yapalım. Bakayım. Nasıl saldıralım? İlk önce bize zarar verecek havanlar. Havanlar ciddi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buradan askerlerimizi salarım. Bombaları temizlesinler. Sonra ardınca zukaları göndeririz. Temizlesiniz lan. Sonra gönderelim. Dur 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 dur. Zibil lan. Lan. Zukalarımızın hepsi gitti. Bari bunları öldürmeyelim. Bakayım. Neyse alırız. Ve yeni kanalım hakkında konuşalım arkadaşlar. Bazılarınız biliyorsunuzdur. Artık 13 aboneye çattık arkadaşlar. 13 neferlik bir aileyiz arkadaşlar. Ciddice artmayı düşünüyoruz. Yeni arkadaşlara, aramıza katılan yeni arkadaşlara da buradan selamlar iletiyorum. Deli yorumlar alıyorum arkadaşlar. Boom Beach serisine devam etmek için ve devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de like'larınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Feci sesler gelebilir arkadaşlar. Çölde satış var sanırım. Oyunun sesini bir açalım. Alsanız alan artık. Dedim ve aldık. Harika. 3 tane. 9 tanesi ölmüş arkadaşlar. 10 zayiatımız var. Çabuk bunlara para vererek devam ettirelim. Başka işlerim var arkadaşlar. Onun için videolar böyle az olabilir. Birkaç gün sadece. Birkaç günden sonra deli bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.